Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin kamera arkasından yepyeni çok güzel renkli görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Dizi ekibi tüm hızıyla yeni bölüm çekimlerine devam ediyor. Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.